Özellikle pandemi dönemindeki fahiş gıda fiyatları hepinizin malumu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konularla ilgili Ticaret Bakanlığı'nın gerekli operasyonları yapacağını belirtti. Gıdada fahiş fiyat konusunda Cumhurbaşkanı Erdoğan özellikle perakende sektörünün yüzde yetmişini elinde bulunduran beş büyük market zincirini işaret etti. Yerel perakende işletmecileri ise Erdoğan'ın açıklamalarını yerinde buldu.
Bu açıklamayı e, Sayın Cumhurbaşkanımız doğru buluyoruz. Türkiye'deki beş tane zincir marketin pazar payının yüzde yetmişlere ulaşması, yüzde seksene ulaşması, tekelleşmesi demektir. O yüzden ülke bazında baktığınız zaman fiyatı belirleyebiliyor, ürün kalitesini oynayabiliyor.
Vatandaşlarsa bu açıklamalardan pek umutlu değil.
Vicdan olacak, Allah korkusu kardeş. Benim kalbimde Allah korkusu yoksa ben her şeyi yaparım.
Vallahi mücadele edemez. Ben kendim zaten üreticiyim. Üretim maliyetleri düşmediği sürece müdahale edemez. İlacımız ithal, tohum ithal, gübre ithal, girdilerin hepsi ithal.
Şu an edilemez gibi gözüküyor. İnşallah dediği gibi olur. Gerçekten beş yüz altı yüz liradan aşağı bir market arabası alıp çıkamıyoruz şu an.
Son birkaç yılda birçok yerel zincir market iflas etti. Birçoğu da şube sayısını azaltmak zorunda kaldı. Rekabet ortamının iyice zayıfladığına dikkati çeken sektör temsilcileri perakende yasasının düzenlenmesi gerektiğini savundu.
Fiyattan artış sebebi tamamıyla beş tane zincir marketin tamamıyla tarlada mahsulü bağlaması, üretici kendi istediği ambalajda da ürün ürettirmesinden doğru kaynaklanan ve bizlerin rekabet gücü olmadığından dolayı bizim gibi yerli firmaların tüm Türkiye'deki illerdeki firmalarında şu an üç bin üyeden iki bine düştük. Acilen yasa çıkmasını istiyoruz halen şu an perakendeciler olarak. Yerel marketlerin çoğalması adına da teşvik olması istiyoruz.
Gıda fiyatlarındaki artış Tarım ve Orman Bakanlığı'nın da gündeminde. Bakan Bekir Pakdemirli, bu konu ülkemizin ana meselelerinden biri dedi.
Gıda fiyatlarındaki artış için çözüm çalışmaları e, Gıda Komitemiz başta olmak üzere, Ekonomi Koordinasyon Kurulumuz başta olmak üzere e, bunların hepsine e, hızlı bir şekilde çalışıyoruz.